Evet, hepinize selamlar, günaydın arkadaşlar. Biz yine çıktık bahçeye <laughs> komşularla. Bir şey diyor mu Betüş Hanım? Hiçbir şey demeyeceğim bugün. <laughs> Bugün bir şey demeyecekmiş. Hamurlarımız kabarmış. Çayı da demledik. Şöyle size bahçemizi göstereyim. Böyle burada biz masamızı hazırladık. Şöyle komşum da sera yapmış. O da sera yaptırmış. Böyle burası benim bahçem. Baklalarım. Şu marullar biraz böyle hiç yani şey güzel değil arkadaşlar. Marulların yani tadı böyle çok güzel değil. Onlardan bir daha ekmeyeceğim. Şöyle baklalarım. Şunlardan ekeceğim. Bunlar hiç acı olmuyor. Bunlar çok güzel oluyor. Otunu o kadar temizlememe rağmen yine ot olmuş bahçe bakın. Şu şeyleri dereotlarının içindeki otları temizlemiştim. Yine çıkmış. Yine yine çıkıyor. Böyle. Şunlar dereotları. Böyle burada da var. Şunlar benim sarımsaklar. Sonradan ekmiştim bunları da. Şöyle bu marullar hiç güzel değil yani. Tatları. Şöyle maydanozlar falan. Şimdi gidelim. Komşular pişirmiş. Bugün de böyle bahçede kahvaltı yapalım dedik. Hava çok güzel bugün. Burada. Şöyle sizlere de kameramızı açtık. Masamızı da çıkardık. Da ısıtıyoruz burada arkadaşlar.
Camın önüne koy. Orada da kedi medi geçerse görmeyiz.
Çayı da ısıtalım ve kahvaltımızı yapalım.
Mermer şey yapmasın. Sıcak. Benim camın önüne koysa bir şey olmaz.
Cici kızlar.
Betüş Hanım da biriyle konuşuyor orada.
Bardağı olmayan var mı?
Kayar kayar o. Kayar onlar.
Şey,
Sen kimle konuşuyorsun?
Ya tamam. Kayın bakalım komşu bardak. Kay, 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 kay.
O kendi atardı, bana güvenmezdi hiç. Ben çevir.
Evet, şimdi kahvaltıdan sonra kahveyi de içtik ve ben el işimi aldım.
Devam.
Sema abla da bebek yeleğe başlamış, o da örüyor.
Şapka.
Şapka mı o?
Şapka bu.
Nasıl şapka o kız, askıları var ya. Ben onun askılı yelek var, şey var.
Bağlamalı şapka.
Kızım.
He, değişik şeyler biliyorsun ya.
Asortik o.
Vallahi tam asortik ha.
Nasıl şapka olacak o?
Böyle olacak.
Ha.
Ana şapka mı o?
Buraya bu dikilecek.
Ha.
Bunlar da çenesinin altına bağlanacak. Kulakları şey olacak.
Gördünüz mü arkadaşlar, benim komşular neler biliyor.
Kim örüyor onu?
Pilot şapka. Özlem'e hırkayla takım ördüm de bunu.
Ha.
Bebeğimin bütün şeyleri hazır Özlem.
Şapkasını
Ay yarabbim. Ah Özlem. Hadi bul gari. Bebeğin babasını.
Bugün burada güzel bir hava var.
Bir damat eksik.
Aynen.
Onu da buldu mu?
Tamam.
Hı, evden kapı dışarı çıkmıyor.
Hepinize yeni videomuzdan selamlar. Bugün şöyle fırınımı kapatayım. Bugün evde yoktum arkadaşlar, dışarıdaydım. Kızlarıma da ay bunu kapatmadım mı ben? Şey yaptım, şöyle açma yaptım. Eşim işte zaten, o olmadığı için de bir ana yemek yapmadım. Benim kızlar da her şeyi yemiyor öyle. Şöyle dedim, bir çay yanına, böyle çocuklar da sever ya, yanına da çay yaparız, bir şeyler yaparız. Şöyle açma yaptım. Daha yeni çıktığı için biraz sert görünüyor ama aslında yumuşacık oldu. Sütle yoğurdum güzel bir şekilde. Şöyle makinede yoğurdum. Hamur makinamda yoğurdum ama çok güzel yoğuruyor. Yani 5 dakikada yoğuruyor hemen. Bakın. Daha yani beklemeden yumuşacık olduğunu şöyle görüyorsunuz. Şöyle sizlerle de paylaşmak istedim. Hepinize tekrardan güzel bir akşamdan selamlar gönderiyorum. Ben ne yapıyorum? Bakın bakalım. Yelek örüyorum arkadaşlar. Bu yeleğimi başladığımı size hiç bahsetmemiştim. Bugün gün içinde evde yoktum. Sabah 7'de bir çıktım. Akşam 5 civarı eve geldim. Bu aralar ben pek meşgulüm. <laughs> Sizlere de bahsetmiyorum ama şöyle bir şey başladım. Yani şu modeli başlamıştım. Bunu daha önce size göstermiştim ama Şöyle. Şu anda şurasına kadar geldim herhalde. Şöyle ölçüyorum çünkü. Şöyle benim kitap birazcık daha geniş. Şöyle oldu mu acaba? Heh, şuradan. Yani şu anda olmuş gibi. Olmuş gibi. Ben bunu örmeyeyim artık. Mercimek çorbam ve yemeğim hazır. Şöyle ocağımı da sildim. Buraları da toparladım. Bulaşıklarımı makineye dizdim. Bugün burada yağışlı bir hava var. Sabah yağıyordu. Sonra bir ara açıldı, tekrar yağmaya başladı. Bilmiyorum, eşim de işe gitti. Ecrin su nasıl gelir okuldan bu yağmurda bilmiyorum. Şemsiye falan da götürmüyor. Şöyle çiçeğim de nasıl keyiflendi. Bugün buranın pazarıydı. Ben çok pazara gitmeyi hiç sevmiyorum aslında. Biraz da canım istemedi, eşime dedim. Şöyle meyve siparişi falan vermiştim. Onları almış, balık almış ama ben bugün yemek yapmıştım. Balığı artık yarın pişiririz diye dolaba kaldırdım. Bir de yoldaymış. Artık dedi bizim buradaki marketten alıverdim dedi. Şöyle süt. Dün akşam, dün müydü? Dün aldım ama salep falan yaptık. Bitti yani. Bizim evde pek süt dayanmıyor. Önceki gün aldım. Dün aldım. Bugün yine aldık. Her gün bir paket süt alıyoruz ve tüketiyoruz. Yani çocuklar sürekli sütle ya normal olarak içiyorlar ya da bir şeyler yapıyoruz biz. Şimdi de gelin pastası yapacağım. Akşama da komşularımı çağırdım. Şöyle çocuk odamı hemen bir toparladım. Süpürge tutacağım ama şöyle göstereyim, burası da yatak odam. Şu yolum da yeni yıkadım, yaydım arkadaşlar. Geçen gün meva biraz batırmıştı. Hemen birkaç gündür hava güzeldi ya, kuruyu verdi. Bakın balkona nasıl yağmur yağmış. Bugün burada yağışlı bir hava var. Oo, ıslanacak Ecrin'de. Bakar mısınız nasıl yağıyor? Çocuk ıslanacak ama yapacak bir şey yok. Benim marullar. Şurası benim bahçe. Şu gördüğünüz. Yeni de ekmiştim bakın. Onlar da güzelce şimdi suyu sulanmış olur yani. Yağmur suyunu almış olur. Eşim işe gitti. Nasıl görüyor musunuz? Orada da duvar göçmüş. Yani buraya apartman yapacaklar büyük ihtimal. Bakın kadın pazardan geliyor. Islanmış. Ay Allah'tan ben eşimi gönderdim de. Hiç sevmiyorum pazara gitmeyi. Nedendir bilmiyorum ama. Evet. Şimdi hemen şöyle bir kek hamurumu yoğurdum.
Ne yapıyorum? Gelin pastası yapacaktım. Sonradan vazgeçtim. Köstebek pasta yapacağım arkadaşlar. Şöyle kek hamurum hazır. Tepsimi de şöyle yağladım. Hemen kek hamurumu tepsime yaydırıyorum. Evet, bir de şöyle tart kalıbında elmalı tart yaptım. Şöyle elma harcını arasına döktüm. En üzerinde hamurum yettiği kadar süslemeye çalıştım ve fırınımı tekrardan açtım. Şimdi hemen
O elmalı turta.
Elmalı turta, evet. Malzemelerimiz bu şekilde. Hemen şimdi tatlımızın yapımına geçelim. Evet. Benim hazırlıklarım bu kadar arkadaşlar. Kahve yanına zaten çağırmıştım komşularımı. Öğleden sonra aklıma geldi. Yani bir anda aklıma geldi. Dedim eşim de evde yokken çağırayım dedim. Eşim de 4'te gidiyor işe. Şöyle bir çağırayım dedim. Yani davet edeyim komşuları dedim. Ve bunları hazırladım. Üzerine de çay yaparız. Önden bir kahve, çay, öyle. Çay kahve eşliğinde otururuz diye düşünüyorum. Sizlerle de şöyle paylaşmak istedim. Betül abla başladı yine.
Allah. Hepinize selamlar. Herkese selamlar arkadaşlar. Şöyle makinemi boşaltacağım. Akşam misafirlerim vardı. Bardaklarımı falan atmıştım hepsini. Onları şimdi şöyle gayet de güzel yıkanmış. Burada da tabaklarım, tencere bak bunu da öylesine koymuştum. Bu da yıkanmış. Burada da böyle tencere, tabak, kaşıklarımız da gayet güzel parlamış. Elde hiç uğraşmıyorum ben. Hemen makineye böyle atıyorum.
Öyle bakalım.
O da bayan şey yapmaya çalışıyor. Park etmeye çalışıyor.
Betüş Hanım, nereye gidiyorsun?
Günümüz volüm 5. 4.
Dördüncü mü bu akşam? 5 mi?
Evet, dördüncü. Sonra iki kişi kalıyor.
Hı? Oh, yer de bulduk hadi. Ne kadar süslenmişsin komşu.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet. Bu akşam da nereye geldik yemeğe?
Havuz başına.
Havuz. Evet, bu akşam da havuz başına geldik yemeğe. Bizim arkadaşlar gitti, biz de hemen oraya gidelim. Oo. Şöyle bu akşam da yine şık bir mekandayız arkadaşlar. Bu akşam da havuz başındayız. İçeride çekim yapmayacağım. Şöyle birazcık göstereyim dedim. Görüşürüz bakalım. O Betül Hanım, pizza mı yiyorsun?
Evet canım benim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi evimize, yani evimize değil de başka bir yere tatlı yemeğe doğru gidiyoruz. Burada da düğün oluyordu değil mi? Burada şeyde. Şu köpüşleri de çekeyim size. <laughs> Şimdi köpüşleri çekerken beni koşturuyorlarmış.
Şuradan geçmezse oradan geçeceğiz de.
Ama onlar nasıl bakıyor bize, baksana.
İşte ondan ben de şey.
Vallahi ben korkarım. Şimdi bunlar bizim peşimize takılır. <laughs> Bunlar geliyor bizim arkamızdan. <laughs> Hem korkuyorlar hem geliyorlar. Evet. Çok gürültülü burası. Evet, biz buradan da çıktık. Şimdi şuradan çocuklara bir şeyler alıp eve gideceğim. Şöyle. Oradan da eve. Çocuklara da bir şeyler bakayım bakalım.
Evet, biz eve geldik komşularla. Komşularımızın bazıları arabayla geldi. Biz yürümek istedik, yürüdük. Giderken arabayla gitmiştik. Dönüşte de yürüyelim dedik. Hava da çok güzeldi. Yürüdük. Şöyle salep yapıyorum. Allah, döktüm yine ya. Tek elle böyle telefonu tutunca kamerayı tek elle de döküyorum. Şöyle Ecrin'le ikimize salep yapacağım. Meva'ya da süt ısıtacağım. Bu aralar ne çok süt tüketiyoruz Ecrin, fark ettin mi? 4 günde 4 kutu süt tükettik.
Yakında buzağlarız.
Sanki her gün süt. Şöyle salepimi almıştım. Şöyle ateşe de alayım. Sütünü de içine aldım. Şöyle hazırlayayım hemen. Şöyle bir salep içesim var. Dışarıdan geldim ama dışarıda içmedim arkadaşlar. Dışarıda yemek yedik. Oradan çay içtik. Çay, çekirdek falan. O şekilde. Salebimi de dedim evde içeyim rahat rahat. Hem biraz el işimi öreceğim. Yeleğimi öreceğim bire. Güzel bir geceydi yine komşularımla. Son 2 günümüz kaldı. 2 kişiye çıkacak. Bu akşam da benim karşı komşuma çıktı. Bakalım. 2 kişi kaldı. Bugünden 2 kişi kaldı. Diğer günden de 3 ya da 4 kişi olması lazım. 4 galiba. Anneciğim onu basma, orayı basma, kırılır. Öyle. Gezdik geldik bu akşam da değişiklik oldu bizim için. Gerçi ben bu aralar her akşam geziyorum da ister istemez. Meva sen şu sandalyeyi bir bırak. Neyse ben salebimi hazırlayayım. Şöyle size de bu akşam bilmiyorum videom ne kadar oldu. Birkaç günden beri çekiyorum ama eğer 20 dakikalık videoyu tamamladıysam onu da sizlerle paylaşırım yine. Çok fazla gittiğim yerlerde çekim yapamıyorum. Hani insanlar pek istemiyor. Yanımdaki arkadaşlar olsun ya da çekerken karşı taraf rahatsız olacak diye kamerayı kimseye tutamıyorum. Hiçbir mekana tutamıyorum. Çünkü böyle küçük küçük çekimler almaya çalışıyorum yine size de. Çünkü rahatsız etmek istemem yani. Belki çekime karşı olabilirler. Bir şey demiyorlar gerçi ama ben de sormuyorum. Öyle. Biraz biraz çekmeye çalışıyorum.
Öyle bakalım. Mevoş da meraklı, o da karıştıracak. Elin yanar.
Yani bu büyük ya.
Sen de içecek misin salep? Sana da süt ısıtayım mı?
Hı hı.
Tamam. Ver onu, elin yanmasın.
Zaten çok açım şu.
Hı hı, biraz fazla açtım altını.
Al.
Salebim şu şekilde kaynıyor. Yeterince de koyuldu. Hemen bunu kapatıyorum. Çekil bakalım. Şunu yıkayıvereyim. Bunu da yap, tamam mı?
Hı.
Bak tertemiz oldu.
Sütü ben koyarım.
Tamam, koy içine, hallet. Haydi bakalım.
Dur şunu çekeyim.
Evet, şöyle tarçınımızı da dökelim saleplerimizin üzerine. Sen tarçın seviyor musun?
Anne,
Dökeyim mi?
Dök dök de mütevazı 2 V ile mi yazılıyor?
Hayır. Mütevazı. Bir M, bir V ile olması lazım.
Mütevazı.
Ben öyle biliyorum yani. Şöyle çikolatamı ve salebimi aldım. Bu akşam tatlı yiyememiştim. Tatlısız olmazdı tabii. Gelirken de şöyle bir çikolata ve süt aldım. Böyle de şöyle bir salep yapayım dedim.